Sıcak arkadaşlar. Ne yapıyoruz lan? Arkadaşlar şurada bir davul çalıyor. Asker uğurlama töreni var. Bir şey var. Çok sıcak arkadaşlar ama çok sıcak. Mayıs ayında haberlerde diyorlardı Temmuz Ağustos aylarında pişeceksiniz, yumurta olacaksınız diye. Gerçekten olduk. Şu davul bir susmadı ha. Bir saattir çalıyor, bir söndü sandım. Bir daha çalmaya başladı. Aa bitti galiba. Aha vallahi bitti, yaşasın, düzgün bir video çekebileceğiz. Arkadaşlar bugün İzmir'de hortum çıkmış. Bura niye bu kadar sıcak lan? Başka benim gibi benim gibi yanan var mı başka? Umarım vardır. Yalnız değilim değil mi lan? Kaç kişiyiz? yetmiş abone olduk mu lan? Haberiniz var mı? Boş verin, konumuz sıcak. Arkadaşlar geldim. Annemle bir sorun yaşadık. Ama sorunu söylemem. Arkadaşlar yaz günü olmuş. Yaz günü olmuş. Halıma bakın lan. Yünlü halı var, yünlü. Halı olmasın mı? Şurada küçük çarpım tablolu halım vardı benim. Oradan kopya çekiyordum. Bari onu şuraya serin ya. Bari normal bir halı olsun. Yünlü halı ne lan? Ama bir çözüm yolu var. Arkadaşlar ıslak mendil adama dönüşüyorum. Son hamle arkadaşlar. İşe yaramıyor lan. İşe yaramıyor. Arkadaşlar bu sefer ıslak mendilleri içime döşedim. Ölüyorum lan. Siz iyi misiniz lan? Beni destekleyen var mı aranızda? <clears throat> Hadi yolla çöpe. İçinizde benim kadar sıcak hisseden var mı arkadaşlar? Varsa bekliyorum, videoya like atabilir. Beleş. Arkadaşlar videoyu kapatmadan son bir sözüm var. Davul susmadı, pardon. Sıcak!